Herkese merhaba. Çok fazla hareket etmiyorum ki kafedekiler deli olduğumu anlamasınlar. Bugün artık bu her hafta 3 makyaj seçip biliyorsunuz yorumlayacağım demiştim. Çok teşekkür ederim. Çok fazla katılım oldu. Gönül ister ki hepsini koyayım. Gerçekten ama birbirine benzeyen fotoğrafların arasından çok üzülerek yani birer tanesini seçmek zorunda kaldım. Öncelikle benim açıkçası böyle çok beğendiğim bir makyajla başlamak istiyorum. Buse Akboğa'nın makyajı. Instagram'dan atmıştı. Akboğa olduğunu düşünüyorum soy isminin. Umarım Buse yanlış söylemiyorumdur. Ben fotoğrafı sağ tarafa koyacağım. Siz de bakarsınız. Bu arada ben şu an konuşacağım. Eğer fotoğraf üzerinde hiçbir efekt yoksa gerçekten kusursuz bir cildi var zaten Buse'nin ve ben makyajını çok beğendim. Fondöteni çizgi çizgi durmuyor. Ondan sonra teniyle boyun bölgesi, özellikle şu gerdan kısmı ve yüz yanak kısmı, her neyse yüzü işte ton farkı yok. Bence en önemli şey o fondötende. Ya o renk eşitliği, ya renk eşitliğini sağlamak. Nude bir makyaj, yok gibi bir makyaj. Ama makyaj bir taraftan da şöyle hani salınınca da belli ediyor kendini. O da çok güzel. Saçları, tarzı, her şeyle çok çok uyumlu bir makyaj olmuş. Ben en çok dudaklarını beğendim. Dudak rengi muhteşem zaten. Bu senin eline sağlık diyorum. Böyle yok gibi makyaja örnek verebileceğimiz bir makyaj bu. Çok yakışmış kendisine. Güle güle kullansın. <laughs> Bence hep bu makyajı yapabilirsin Buse. Yani ben çok beğendim açıkçası. Şimdi diğer kızımıza geçelim. Kızlarımız. Kendimi şey gibi hissediyorum. Adnan hocam mıydı? <laughs>
Manukyan mı diyesim geldi.
Manukyan gibi hissetmiyorum ama kediciklerimden bahsetmek <laughs> istiyorum size. İkinci kediciğime geçiyorum diye. Şimdi ikinci kızımıza geçiyorum. Banu Arıcan Küçük. Tek renkli ruju kendisi <laughs> sürmüştü. Mor renkli bir ruj sürmüş. Ve ben çok beğendim rujunun rengini. Onda duruşunu da sevdim ve az allık sürmesi bu rujla birlikte. Bunu da aşırı sevdim. Yani var allığı ama çok belli olmuyor. Gözünün altını da siyah eyeliner'la mor far geçmiş altına anladığım kadarıyla. Buradan öyle görüyorum yani ben. Onu da çok sevdim. Yalnız tek bir noktası var. Şimdi benim de mesela gözlerim biraz böyledir. Ben onları biraz yukarıya çekiyorum. Banu'nun da gözleri biraz böyle bir hafif böyle nasıl diyeyim? Yani hani tam böyle badem şeklinde, aslında badem şeklinde sanki onu aşağı doğru çekerek eyeliner'ını biraz şeklini böyle aşağı doğru kaydırmış gibi gözüküyor. Onu daha böyle eyeliner'ların kanatlarına bir tık daha, çok yukarı değil ama bir tık daha yukarıya kaldırması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kaşları da kalkık.
Çok güzel bir, zaten çok güzel kaşı var yani şu an kaşlarını kıskandım. Böyle kaşları var. Benim kaşıma bak, biri burada bitiyor, biri burada bitiyor yani.
Keşke benim olsa.
Aynen. Banu'nun kaşlarını Photoshop'la kendime yapıştıracağım. Teşekkürler Banu fotoğrafını attığın için. <laughs> Ben çok beğendim. Banu rujunun markasını gerçekten aşağı yazarsan biz de faydalanırız. Gider alırız. Öyle. Cidden güzel. Quick video olduğu için ben 4 tane fotoğraf, makyaj fotoğrafı koymak istiyorum. Bir diğeri Mihrican'ın makyajı. Rujunu, rengini ve farının uyumunu çok beğendim. Yanakları, elmacık kemikleri çıkık böyle. Çok çok güzel duruyor. Aydınlatıcısı da böyle tam kıvamında olmuş. Bana bu tarz bir makyaj da geldi. Bir daha geldi. Bundan sonra göstereceğim. Onu da göstermek istiyorum. Ben genel olarak çok beğendim. Gözleri zaten çok büyük ve içine de kalem çekmiş. Daha da güzel olmuş. Gözleri daha da ön plana çıkmış. Genel olarak çok beğendim. Zaten kahverengi ruju hepimiz sonbaharda bayıla bayıla sürdük ama artık dolaplara kaldırmanın vakti geldi galiba. Burada beni tek böyle hani şey yapan kahverengi ruju kafamda ne kadar böyle hani yazla bağdaştırdıysam şey gibi böyle omuzları açık sanki nasıl diyeyim yaz günü kışlık bir şey giymiş gibi hissediyorum. O ruju o kadar bağdaştırmışım ki. Ama ben bu makyajı da genel olarak beğendim. Siz de yorumlarınızı aşağı bırakırsınız. Eklemek istediğiniz bir şey varsa. Ama ben yani hani fotoğrafı büyütüyorum, büyütüyorum. Gayet güzel yani bu makyajda hiçbir kusur <laughs> görmedim. Torpil geçmiyorum. Ama güzel yani. Şimdi dördüncü makyajımız da Cansu Yıldız'ın makyajı. Ben bu hanımefendiyi zaten çok beğendim. <laughs> Çok güzel saçları var maşallah diyelim. Birer maşallahınızı alırız <laughs> diye. Saçları ve makyajın uyumu çok güzel. Yani garip bir şekilde saçlar ve makyaj uyumu diye bir şey varmış. Mesela ben bu fotoğrafta gayet görüyorum bunu. Ben hiç koyu renk ruju, yani daha doğrusu kahverengi bir ruju böyle parlak inci bitişli bir farla hiç daha önce denememiştim. Kesinlikle çok güzel olmuş. Böyle göz pınarlarını aydınlatmış. Buradan başlamış. Bunu çok beğendim. Yanaklarını saçlarından göremiyorum. Ama buğday tenli bir hanımefendi kendisi. Burada beni yine tekrar saran şey aslında şey çok güzel. Şu fikir, gözlerin rengi çok güzel zaten. Renkli büyük bir ihtimal. Ela burada kahverengi gibi gözüküyor ama şimdi gözünün ortasından boyamış.
Kalemi sürmüş ve dağıtmış ya da farı dağıtmış. Yine biraz aşağı doğru çekmiş, aşağı doğru. Onu bir tık daha böyle yukarıya, hani buradan ince gelip yukarıya doğru kalınlaşan şekilde onu yaptığı zaman çok çok daha havasını değiştirir makyajın. Güldüğü zaman çünkü biraz gözler böyle aşağı doğru inmiş ama genel olarak bence makyaj çok başarılı. Gayet güzel, beğendiğim makyajlardan biri oldu. Koymak istedim. Aslında çok çok güzel makyajlar da vardı ama yani hani o 3 sıralamasını bozmak istemedim. Bu ilk video için olduğu için 4 tane koydum. Koyamadıklarımda gerçekten üzülmesinler. Ben yani hani onlardan da yani hani çünkü seçmem gerekiyor hepsinin arasından ve bazılarını koymamamın sebebi aslında çok farklı güzel makyajlar vardı ve beğenmiştim. Lakin bazılarında bir arkadaşıma, profesyonel olan bir arkadaşıma danıştım. Bazılarında filtreler var. O filtreler çok belli oluyor. Ben en filtresiz olanları seçmeye çalıştım. Adil olmak için. Onu söylemek istiyorum. Hani renklerle oynayınca bir garip olabiliyor bazen. Şimdi Yağmur hepsini beğendim beğendim falan diyeceksiniz ama beğendim. Zaten beğendiklerimi koydum. Siz de aşağı fikirlerinizi söylersiniz. Ben bir sonraki ikinci videoda bu makyajın dan esinlendiğiniz ya da hani aynısı ya da olabilir vesaire. Zaten bu makyajın videosunu koymuş olacağım. Onun da linkini buraya bırakırız. Oradan esinlendiğiniz makyajları atarsanız bana ikinci videoya onu koymak istiyorum. Aklınızda olsun. Evet. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu biraz benim acemiliğime de geldi. Nasıl yapacağımı da öğreneceğim bu videoları. Affedin yani, ilk videonun affı olsun yani. Hatta ilk 5 videoyu affedin arkadaşlar. İlk 5 videoda anlaşalım. Öyle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada beni sevdiyseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, fikirlerinizi aşağı bırakmayı unutmayın. Ben hepsine dönüyorum gördükçe. Bazen aynı anda çok fazla aşırı yorum geliyor ve YouTube o bildirimleri bana göndermiyor yani. Ben genelde böyle hepsini boş vakitlerimde açıyorum, sıralıyorum ve o şekilde hani yorumlamaya ve cevaplamaya çalışıyorum. Tabii hakaret ettiyseniz cevap <laughs> vermiyorum. Onu da söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.